Aşı ile e, bulaşıcı hastalıkların e, birçoğu kontrol altına alınarak her yıl binlerce çocuğun e, hayatı kurtulmaktadır. E, sağlık sistemlerinin önemli bir göstergesi olan bebek ölüm hızı yıllar içerisinde e, aşılar sayesinde büyük oranda gerileme göstermiştir. Bu e, bebek ölüm hızının e, bir e, tarihsel göstergesi de e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra her bin çocuktan üç yüz altmış tanesi ölürken bugün bin tanesinden dokuz tanesi ölüyor şeklinde e, çarpıcı bir örnek olarak söylenebilir. Ulusal aşı şemamız içerisinde hem bebeklik dönemi aşıları hem de okul çağı aşıları e, çok e, kapsamlı bir e, e, aşı şeması dahilinde uygulanmaktadır. E, gerekli olan e, aşının e, düzenli bir şekilde yapılması ve aşının tamamlanmasıdır. Çünkü bir toplumda aşının başarılı olabilmesi için aşılama oranının çok yüksek olması gerekir. E, düzenli aşılama e, yüksek oranda yapıldığı zaman e, aşıya ulaşamamış olan insanlarda, e, bebeklerde, çocuklarda e, ikincil e, yararlanım olan sürü bağışıklaması dediğimiz sistemle e, bir şekilde mikropla daha az karşılaşarak korunmuş olurlar. E, pek çok e, hastalıktan e, koruyan aşıların e, mevcudiyeti bizi sevindirmekle beraber hala elimizin kolumuzun bağlı olduğu pek çok enfeksiyonlar var. E, o nedenle mevcut aşıları hiç aksatmadan muntazam bir şekilde yaptırmalı ve e, takibinde olmalıyız. Anne babaların önemli sorumluluklarından biri olduğunu düşünüyorum. Eğer aşılarla ilgili e, anne babanın aklına takılan herhangi bir konu var ise mutlaka bunu çocuk doktoruyla konuşmalı. Sağlıkçının da o anne babayı aşıların yararlılığı konusunda ikna etmesi gerekliliğine inanıyorum.